Hayırlı geceler.
Hayırlı geceler hocam.
Deniz Denizli'ye seva, selamlar, hayırlı sahurlar efendim. Buyurun.
Sağ olun, teşekkür ederim hocam. Size de hayırlı sahurlar dilerim.
Sağ olun.
Hocam benim e, sorum, ben on altı yaşındayken e, benim kırk günlük bir bebeğim e, kucağımda vefat etti gece uyurken.
Hı hı.
Bunun ve otuz iki senedir bu içimi kafamı kurcalıyor. Bunun bana bir günahı var mı? Bunun bir kefareti ya da yapabileceğim bir şey var mı?
Çok geçmiş olsun. Rabbim cennette buluştursun.
Amin, amin hocam.
Cennette sana pervane olsun inşallah. Onun sevabını almışsındır.
Amin inşallah hocam.
Analar çocuklarına kıyamazlar. Uyuyandan kalem kaldırılmıştır kardeşim.
Evet.
Elinde olsa sen onu yapar mısın öyle bir şey üzerine çocuğun?
Hayır, hayır mümkün değil.
Mümkün mü bu? Mümkün değil. Burada bir kaza var ama çok da hem de anne tarafından. Bundan dolayı bir ihmalin var mı bilmiyorum ama ihmalin yoksa kendini suçlama. Yani o
Ya ihmalim, çocuk yaş zaten on altı yaşındaydım.
e sen çocuk yaştasın, e, uy- uyuyorsun yanına emzirmek için
Evet, ve çok yoruluyorduk. Evet, kalabalık bir aile, çok yoruluyorduk.
kalabalık, mecbur yanına alıyorsun, emzirmek için yanına alıyorsun.
Evet, kucağıma aldım, uyudum ve sabah kalktığımda cansız bedenini.
Doğru. Oluyor. Oluyor. Zaten çektiğin acı sana yeter bacım. Kendine daha çok kahretme. Rabbim e, mekanını cennet eylesin senin.
Teşekkür ederim. Bir sorum daha var hocam.
Buyurun. Buyurun.
Ben Kur'an-ı Kerim'i yeni öğrendim. kırk beş yaşımda öğrendim.
Tebrik ederiz.
Ee, bir beş ay içinde ha-, hatim ettim.
Evet.
Şimdi ben evde okurken aynı, e, şeyde okur gibi, kursta okur gibi sesli okuyorum.
Tamam.
Ee, bunun bir şeyi var mı bana? Hani bir...
Hayır, hayır. Evinde, kendi evinde kadın sesli okur.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'i hatta sesli okudukça daha çok düzelir. İçinden okursan düzelt, düzeltemezsin.
Çok, evet, seviyorum sesli okumayı.
Melekler de şahit olur. Çok iyi olur. Allah mübarek eylesin, sevabına nail eylesin inşallah. Tebrik ediyoruz.
Amin.
Hayırlı sahurlar diliyorum.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Evet, bugün çok önemli bir konuyu, namazdan ne kadar bahsetsek azdır ama bir de secdeden bahsetmek istiyorum. Secde ederken bir de setri avretten bahsetmemiz gerekiyor. Çünkü secdeye giderken çok çeşitli şikayetler alıyorum ben. Hocam camide namaz kılıyoruz. Adam öyle bir pantolon giymiş, öyle bir tişört giymiş ki diyor, affedersin, rükûda, secdede e, sırtı görünüyor. İşte e, kemerinden aşağısı görünüyor. Pantolonu e, iyice aşağıya düşüyor. Secde boyunca bu namazı bozuyor mu, bozmuyor mu? Bugün sordular bana. Secde nasıl yapılır?
Bir e, secdede farz olanlar nedir? Kadınların secdesi nasıldır? Erkeklerin secdesi nasıldır? İsmail hocamızı böyle alalım. E, secdeye, e, rükû ve secdeden başlayalım. Önce setr avreti de anlatacağım. Şimdi bir Müslüman namaz kılarken, buyurun hocam geçin seccadenin başına. Namaz kılarken kıbleye dönecek. Setr avret yapmış olacak. Vücudunu göbekle diz kapağı arası erkekler en az, kadınlar el yüz hariç bütün vücudunu örtmüş olacaklar. Rükûdan başlayalım. Tadili erkanla kılmayanı Peygamberimiz git geride tekrar kıl dedi. Ya Resulallah kıldım geldim. Hayır. Bir daha kıl. Üçüncü kez adamı gönderdi. Dördüncü kez anlamadı adam hala. Ondan sonra bakın nasıl tarif etti. Rükûya gittiğiniz zaman Allahu Ekber. Orada Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim diyecek kadar duracağız. Üç defa söylenmesi sünnet. beş, yedi, dokuz, on bir, on üç, on beş, on yedi tek başımıza evde kılıyorsak bunlar müstehap. Daha, bunlar da güzel. Rükûda erkekler doksan dereceye yakın duracaklar. Az daha eğilebiliriz. Evet. Dizlerinin kapaklarını tutacaklar. Elleriyle. Şuradan değil. Eller burada olacak. Ve doksan derece bardak koysam, su bardağı koysam dökülmeyecek. İsmail de korkuyor şimdi ama güzel duruyorsun. Buraya su bardağı da koyabiliriz. Yemek sepeti de koyabiliriz. <laughs> Gayet güzel. Teşekkür ederiz. Şimdi Semi Allahu limen hamide. Rükûdan kalktık. Rükûdan kalktıktan sonra Semi Allahu limen hamide dedikten sonra bekliyoruz. Buna kavme denir. Rabbena ve lekel hamd hamden kesiran tayyiban mübareken fih. Bunu demek de şart değil. Ama Rabbena lekel hamd müstahaptır söylemek sünnet. Onu söyleyecek kadar burada duracağız. Ondan sonra secdeye gideceğiz. Allahu Ekber. Şimdi secdede, secdeyi tarif edeceğim. Bakın. Secdede iki, önce alından başlayalım. Alnı yere koymak farz. Alnı yerde mi İsmail Hoca'nın? Yerde. Burnu yere koymak vacip. Burnu da değecek. Elleri yere koymak farz. Yedi tane farzı var, bir de vacibi var. Elleri, iki eli yere koymak farz. İki dizi yere koymak farz. İki ayağı yere koymak farz. Secde boyunca ayakları havaya kalkar ve havada beklerse, havaya kaldırabilirsin ayaklarını, yere değmeden secde bozulur, namaz bozulur.
Koyabilirsin tekrar. Secde boyunca affedersiniz sırtı açılsa, kemerden aşağısı görünse, avret yeri göründüğü için bir secde boyunca açık kaldığı için namazı bozulur. Sadece namazın bozulur. Günaha girer, haram işlemiş olur. O kadar insanın arasında avret yerini göstermekten haram işlemiş olur. Namaz kılmaya geliyorsun, avret yerini gösteriyorsun. Günaha girdin. Allahu Ekber. Şimdi erkekler secdede kollarını açarken Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize gelen hadislerde secdede kollarını o kadar açardı ki bir koyunun kuzusu, bir keçinin yavrusu geçecek kadar boşluk kalırdı göğsüyle yer arasında. Onu yapalım. Allahu Ekber. Aradan kuzu geçecek kadar, keçinin yavrusu geçecek kadar bir boşluk olacak, yapışmayacağız. Erkeklerde böyle. Secde yaparken de aziz kardeşim İsmail Hocam iki türlü secde yapabilir. Erkekler bir, senin yaptığın gibi seccadenin her iki kenarına az gerisine, birer karış gerisine ellerini koy. Başını da tam ortaya koy. Böyle bir, bu erkekler için o dediğimizi, yani aradan bir geçecek, kuzu geçecek kadar boşluk olmasını sağlar. Birinci secde erkeklerde böyledir. Şu da caizdir. İkinci, kalkalım, Allahu Ekber. İki elinin baş parmaklarını birbirine yaklaştır. Burnunu arasına koy. Bak şöyle hocam, bana bak, bakabilirsin. Parmakların kıbleye göstersin. Burnunu iki elini en öne koy, daha ileri. Tamam. Alnını da iki elinin arasına koy. Bir secdede budur. İşte burada secdede e, bir, bir kusur var burada. Erkeklerde, İsmail hocam da biraz fazla yapıştırdık. Erkekler kollarını yere yapıştırmayacaklar. Erkekler secdede kollarını yere yapıştırmayacaklar. Allahu Ekber. Hocam bir de yere yapıştırarak yap. Kollarını tamamen. Bu yanlış. Bu yanlış. Şimdi gelelim kadınların secdesine. Kadınların secdesi, Allahu Ekber, kalkalım. Kadınlar, şu yaptığımız var ya hocam. Şu birleşik el. Ellerini yaklaştıracaklar. Kadınlar erkekler gibi sağa sola ellerini koyamazlar. Açı, açıyı açamazlar. Ellerini birleştirecekler. Evet, biraz daha tabii seccade sana küçük geliyor, boyun uzun. Az daha geriye gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.